Değerlendireceğiz. Şimdi bir amcalarımıza merhaba diyelim, sonra devam edelim.
Hüseyin amcayla Remzi amca.
Aleykümselam, buyurun.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Kızım hoş geldin.
Hoş bulduk amca, nasılsın?
Sağ ol kızım. Benim kulağım işitmiyor.
Hiç duymuyor musun şu an? Şöyle mi geleyim? Biraz şöyle geleyim, belki duyarsın.
Hoş geldiniz.
Ona söyle. Onun kulağı daha iyi.
Tamamdır. Amca nasılsınız?
İyiyim kızım, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. İsim soy isim nedir?
E?
İsmin ne?
Ben ismimi söylemem.
Neden?
O da sağır.
Söyle söyle ya.
O da biraz işitmiyor.
Söyle söyle.
Kızım ihtiyarı.
Hüseyin, Hüseyin.
Kaç yaşındasınız amca?
82.
Allah daha uzun sağlıklı ömürler versin. Peki nerede yaşıyorsunuz? Eviniz nerede?
Ha burada.
Burada mı?
He, bitişikte.
Ya öbür ev. Oğlunun yanında.
Var mı peki evinizde bir hasar, bir sıkıntı?
Yok. Yok kızım.
Depremde buradaydınız.
He, buradaydık.
Hiçbir yere gidip geldiniz mi?
Niye diyor bu?
Hep burada mıydınız amca?
Hep buradaydık.
Sen ne yapıyorsun?
Ağzına.
Neler yaşadınız peki o süreçte?
Sonra ne yapacak?
Asmaları bu da.
Şuraya çadır kurduk. Kar üstümüze yağıyor. Soba yanıyor, hiç fayda etmiyor.
82 yaşındasın amca.
He.
Daha önce hiç böyle bir felaket yaşadın mı?
Yok. Yaşamadım.
Böyle bir afet hiç yaşamadınız.
ER TV mi?
Peki var mı bir sorunun, bir sıkıntın, iletmek istediğin bir durum?
Canım sağ ol yavrum.
Hava da güzel, böyle oturuyorsunuz arkadaşınızla.
He. Ben işte burada oturuyorum. Eğer gelirlerse burada oturuyor. Gelmezlerse yalan. Bir yere gitmeyecek. Orucuk da.
Allah kabul etsin inşallah.
Sağ ol.
Şu kulağı yaptım.
Peki teşekkür ederiz amca.
Şeyler kızım.
Amca hiç duymuyor musun? Bir iki senle de muhabbet edelim.
Sağ ol kızım.
Senin var mı bir sorun, sıkıntın?
Hayır kızım. Hiçbir sorunum yok.
Sizin evinizde var mı bir sıkıntı?
Allah'ın keremine şükür.
Evinizde bir sıkıntı var mı?
Evim gitti. Malatya'da.
Hangi mahalledeydi?
Eşyam gitti. Zaviye mahallesinde.
Oralar çok hasar aldı.
Oğlumun yanına geldim. O da Allah razı olsun bakıyor işte bize. Yaşı sorarsan 83.
Allah daha uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. Sağ ol kızım.
Muhtar durumu nasıl kurban?
Allah'a şükür hamdolsun.
Çok teşekkür ederiz amca.
Muhtarla aram yok.
İyisin.
Niye? Ne yapıyor size?
Aram yok. Bana bakmıyor muhtar.
Aramızda 10 santim var.
Şakacısınız baya. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun amca.
Sağ ol kızım. Allah razı olsun. Allah emanet ol.
Teşekkürler. İyi günler.